Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu makine atölyemize yeni geldi. Siemens marka. Arızası nedir ne değildir bilmiyoruz. Bakacağız, ona göre çözüm sunacağız. Şöyle bir inceleyelim bakalım. Neler var? Körük gidik gibi. Bakacağız. Sanki kazanda biraz sorun var gibi rulmanlarda. Değişmesi gerekebilir. Bir program verelim bakalım neler çıkacak. Fişe takıyoruz. Suyunu da açacağız. Basalım. Evet, çalıştı. Rezistans çalışıyor mu bakalım. Isı. otuz, kırk, yirmi, cold, kırk. kırk derece. Tamam. Verelim bakalım programı. İlk sıkıntımız ortaya çıktı. Program başlamadı. Kapak kapanmıyordu. Onu hallettik. Şimdi deneyelim. Evet, çalışmaya başladı. Suyumuzu alıyor. Ventil sağlam diyebiliriz. Fıskiyeler tıkalı. Tek parça kazan bu. Yani rulmanda arıza varsa kesilecek. Ustamız hemen olaya müdahale ediyor. Yay tekniği. Çok fark etti. Bayağı fark etti. Değil tabii ki. Burası sökülecek, temizlenecek. Böyle basite kaçmak, kolaya kaçmak yok. Şimdi bu geçici çözüm. Makine çalışsın diye uğraşıyoruz. Çok sert vurmayın. Kırabilirsiniz sert vurursanız. Bakın ses nasıl değişti hemen. İdare eder, en azından makinemizi çalıştırır. Burası temizlenecek. Bakalım daha ne çıkacak. Kazan dönmeye başladı. Sesi duyuyor musunuz bilmiyorum. Bilyeler dağılmış gibi. Bakın bu ses hiç iyi değil. Bilyelerde sorun var gibi. Bu da cepte. Şimdi arkadaşlar birinci sorun şuradan su kaçağı var. Bu önemsiz. Başka bir sorun da motor iyi çalışmıyor. Muhtemelen kömürleri bitmiş. Motor kömürleri de değişecek. Şu anda makine kafasına göre bir dakika bir dakika düşüyor. Ancak işlem yapmıyor. Sadece bekliyor. Motor çalışamıyor. Çalışamadığı için zorlanıyor vesaire. Böyle süreyi yavaş yavaş düşürecek. Sökeceğiz yani. Şimdi de makinemiz E yirmi bir hatası verdi. Dediğim gibi motorda sorun var. E yirmi bir hatası da Siemens makinelerde motorda sorun olduğunu gösteriyor. Motorda arıza olduğunu gösteriyor. Tahminim kömür bitmiştir. Ondan dolayı bu arıza veriyordur. Çünkü yıkama aşamasında motorumuz dönüyordu. Devam edelim bakalım.
Motoru söktü çırağımız. Motorda kömür falan kalmamış. Bakın bitmiş, yalan olmuş. Kömürleri yenilenecek.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day.
Bakın gördüğünüz gibi kömür kalmamış.
Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great.
Bitmiş. Yenisini takıyoruz.
I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute. I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living.
İşlem tamam. Çalıştıralım bakalım.
I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all.
Motor kömürünü değiştirdik. Bir sıkma vereceğiz. Bakalım sıkacak mı? Çalışacak mı motor? Batuhan ustamız verdi ayarı. İçindeki suyu bir boşaltsın. Batuhan usta. Şimdi gördüğünüz gibi sıkıyor. Cayır cayır motor dönüyor. Bu işlem tamam. Sonrasında rulmanlara geçeceğiz. Makine ayağa kalkacak. Ekonomiye can verecek. Can. Easy. Devam ediyoruz. Bu ses rulmanlardan geliyor. Yani bu sesi iyi dinleyin. Bunun daha böyle aykırısı, çok olanı jet motoru gibi çıkar. Zaten rulmanları açınca göreceksiniz ne halde olduğunu. Sıra geldi kazanı kesip, çünkü vidalı değil bunlar, rulman değişimine. Körük de sökülecek. Değişecek çünkü. Su kaçağı var.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute. I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it?
Kilide dikkat. Kilit, kilit.
You could do anything, but what you gonna do for it? How you gonna For what you gonna be?
Dik dik konuma getir. Dik konuma. Ha.
Let's go. Hey. Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at. I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at? I gotta make it in this life, whatever makes me happy, know I'm doing things right. Sipping in the summer on a goose and Sprite, or find a nightclub for the end of the night, oh. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you could do anything?
Kazan kesildi. Şimdi yerinden çıkarılacak rulmanların halini göreceğiz. Şimdi rezistansına bakacağız. Bakalım sağlam mı?
Yok canım, öyle saçmalık olur mu? Her sağlam olur.
Yok. Rezistans gidik. Rezistans da değişecek. Bir de buradan çıktı bakalım. Şimdi elde neler var? Körük değişecek. Rulmanlar değişecek. Rezistans değişecek. Kazan kesildi. Motor kömürü değişti. Bir saniye.
A'dan Z'ye bakım yapılıyor. Müşteri sonra bu niye pahalı?
Aynen. Bunların hepsini bitireceğiz. Bakalım sonuç ne olacak. Şimdi arkadaşlar rulmanlar çakıldı. Yeni rulmanlar. Neyse oturtturduk kazanda yerine. Şimdi ne yapacağız? Kaynağını yapacağız. Şu anda yenilenmiş körüğü takıyoruz. Bu da çıkma tabii ama iş görür yani, iyi durumda. Diğeri çok kötüydü. Bunu da taktıktan sonra şuradan kaynak işlemine başlayacağız. Takalım ustam körük telini.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day.
Körük teli takıldı. Bakın. Kaynağı atmadan önce oturtturdunuz ya. Bakın biz çok güzel bir şekilde oturtturduk. Kaynağa başlayacağız. Kazanı test edin. Kendi etrafında dönerken bir sıkıntı var mı? Yoksa kağıt vesaire koymadan da direkt olarak atabilirsiniz bunlarda. Ancak şuradan kestiyseniz bazı modellerde buradan kesiliyor. Kağıt koymanız lazım. Kağıt derken karton. Kaynak yaparken şu kısımlar zorluk çıkaracak. Bakın. Buraları spiralle kesmek lazım.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit.
Şimdi buraya kadar yapılan işlemleri bir toplayalım. Biraz gürültü var, kusura bakmayın. Ne yaptık? Şu kısımları spiralle kestik. Hizaladık. Hizasını yaptık bakın. Her şey olması gerektiği yerde. Bir köşeden başlayarak kaynağını yapacağız. Yani şu hizalar çok önemli bakın. Şuralardan, yani şu kısımlardan nasıl hizalayabileceğinizi anlayabilirsiniz. En güzeli de rezistans kısmı. Bakın şu kısım. Rezistans buradan geliyor. Burası oturur. Ondan sonra kaynak. Şimdi arkadaşlar kaynak işini de bitirdik. Yani komple kaynakladık. Bundan sonra zorlu bir süreç var. Makine toplanacak ve kaynağımız kötüyse eğer su sızdıracak. Kötü değil, iyi bir kaynak yaptıysak su sızdırmayacak. Olay bu kadar basit. Maalesef takmadan bunu bilemeyiz. Zor yani. Toplayacağız. En sonunda da neler yaptık, ne değişiklikler yaptık, makine çalışıyor mu? Hepsini videonun sonunda anlatacağız. Umarım güzel bir şey olur. Sonunu merak edenler buradan sonra da izlemeye devam etsinler. Motor takıldı. Vidalarımız da takıldı. Rezistans arızalı demiştik. Onu da söktük. Yerine yenisini takacağız makineye. Şu kısma. Rezistansımız hazır. Kazanı yerine koyduk. Bundan sonra makineyi bütün haline getireceğiz. Bu aşamaları tek tek göstermeye gerek yok. Son halini sizlerle paylaşacağız. Kayış işlemi de tamam. Üst kapağını takacağız. Ondan sonra program vereceğiz. Hazır mısınız? Hemen açalım. Bakalım. Evet, açıldı. Şimdi sıcaklığa da bakalım da rezistansımız iyi çalışıyor mu? altmış derece çok yüksek. kırk derece iyi. Başlat.
Su almaya başladı. Süper. Makinemiz suyla doluyor. Şöyle yaklaştıralım. İçine çamaşır da koyduk. Temizlik halledilir, o basit. Makine çalışsın da. Sahalara tekrar dönecek. Çalışmaya tekrar devam edecek. O şaşalı günlerini tekrar yaşayacak sayemizde. Ustalarımız sağ olsunlar. Ekonomiye can verdiler. Can. Bunlar hep milli servet. Siemens yazsa da parası verilmiş artık. Süper ya. Süper. Neyse arkadaşlar, böyle bir çalışma umarım güzel faydalı bir video olmuştur. Videoma burada son veriyorum. YouTube kanalımıza abone olarak destek verirseniz sevinirim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler dilerim. Hoşça kalın.